Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok heyecanlı bir konuya değineceğiz. Perabet slot oyunları, en çok kazandıran slotlar. Bu videoda, Türkiye'de popüler olan yedi Slots Online Casino oyununu birlikte inceleyeceğiz. Sizlere, nasıl kazanabileceğinizi, hangi stratejilerin başarılı oyuncular tarafından kullanıldığını ve oyunu daha verimli bir şekilde nasıl oynayabileceğinizi anlatacağım. Videoyu izlerken, oyun sırasında uygulayabileceğiniz taktikleri de göreceksiniz. Eğer siz de bu oyunu denemek isterseniz, videonun altında oyuna ulaşabileceğiniz bir link bulunuyor. Kendiniz deneyerek, anlatacağımız stratejileri test edebilirsiniz. İlk olarak, oyun seçiminin ne kadar önemli olduğundan bahsedelim. Perabet'teki yüksek R T P oranına sahip slotlar, uzun vadede daha istikrarlı kazanma şansı sunar. R T P yani Return to Player değeri ne kadar yüksekse, oyuncuya geri dönüş ihtimali o kadar artar. Bu yüzden, kazandıran slotları oynarken yüksek R T P'ye dikkat etmek çok önemlidir. Oyunda bonus turları, ücretsiz spinler ve çarpanlar gibi özellikler de kazanç şansınızı artırabilir. Bir diğer kritik nokta ise bütçe yönetimidir. Deneyimli oyuncular, bahislerini kontrol altında tutar ve bütçelerini küçük parçalar halinde kullanır. Küçük ama sürekli bahisler, daha fazla oyun turu almanızı sağlar ve bonus özelliklerin tetiklenme ihtimalini artırır. Bu sayede, yüksek kazanç fırsatlarını yakalama olasılığınız artar. Stratejilerden bahsedecek olursak, birçok oyuncu bahislerini oyun sürecine göre ayarlar. Örneğin, kazanılan bir turdan sonra bahis miktarını biraz artırmak, olası bir kazanç serisinden faydalanmayı sağlar. Kaybedilen bir turdan sonra ise bahis miktarını azaltmak, gereksiz riskleri önler ve oyun süresince bütçenizi korumanıza yardımcı olur. Bu tür taktikler, kesin kazanma garantisi vermese de oyunu daha kontrollü ve planlı oynamanızı sağlar. Videoyu izlerken bonus turlarının ne kadar sık tetiklendiğine de dikkat edin. Özellikle ücretsiz spinler ve özel semboller, büyük kazançlar sağlayabilir. Siz de bu tür özellikleri kendi başınıza deneyimlemek isterseniz, videonun altındaki bağlantı üzerinden oyuna ulaşabilirsiniz. Slotların volatilitesi de göz önünde bulundurulmalıdır. Yüksek volatiliteye sahip oyunlar, nadiren ama büyük kazançlar sunar. Düşük volatiliteye sahip oyunlar ise daha sık ama daha küçük ödüller verir. Hangi tarz oyun oynayacağınız tamamen sizin tercihlerinize bağlıdır. Perabet slot oyunları oynarken, sabırlı olmak, doğru stratejiler kullanmak ve bahislerinizi yönetmek çok önemlidir. Bu faktörler, oyundan maksimum verimi almanızı sağlar. Videoda gördüğünüz oyun sırasında, farklı bahis seviyelerinin ve bonus turlarının sonuçlar üzerindeki etkilerini gözlemleyebilirsiniz.
Eğer siz de aynı slotları denemek isterseniz, videonun altında bu fırsat sizleri bekliyor. Son olarak, online casino oyunlarının en önemli amacı eğlenmektir. Her zaman sorumlu bir şekilde oynayın, bütçenizi yönetin ve oyunlardan keyif alın. Ancak doğru slot seçimi, yüksek R T P ve uygun stratejiler ile perabet slot oyunları, en çok kazandıran slotlar deneyiminizi çok daha kazançlı ve heyecanlı hale getirebilirsiniz. İyi seyirler ve şimdiden bol şans. Kendi oyun deneyiminizi yaşamak için videonun altındaki linkten yedi slots'u hemen deneyebilirsiniz.